Merhaba arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği, diğer adıyla yılbaşı kaktüsü nasıl yetiştirilir, konumu nasıl olmalıdır, sulaması, gübrelemesi, hangi dönemlerde strese sokmalıyız, hangi dönemlerde gölgeye almalıyız, karanlık ve aydınlık ortamlarını, sulamasını, gübrelemesini, topraklarında neler var, püf noktaları hepsiyle ilgili teferruatlı bir bilgi videosu hazırladım size. Şu şekilde de kullanacağım bazı materyaller var. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu benim daha önceki yıllarda büyüttüğüm yılbaşı çiçeğim. Bakın ne kadar güzeller. Hepsi de tomurcukta. Açmak üzereler, daha açmadılar. Ama BİM Market'e de gelmişken böyle tanesi 79 liradan bu güzellikleri aldım. Yine hakkında teferruatlı bilgiler vereceğim. Neler yapıyoruz, neler ediyoruz, nasıl güzel bakıyorum, onlarla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar Queen'in bu şekilde yılbaşı çiçeklerini aldım. Öncelikle dikmede başlayalım. Toprak seçiminden başlayalım. İlk alıp getirdiğimiz zaman mutlaka ilaçlamasını yapıyoruz arkadaşlar. İnsektisit ilacıyla bu şekilde ilaçlayıp bir kenarda ilacın kurumasını bekliyoruz. Bu burada kaldıktan sonra toprak karışımına geçelim. Arkadaşlar toprak karışımında sukulent toprağı olmalı. Sukulent türüdür. Yaprağında, gövdesinde su tutan türlerdir. Sukulent toprağı olursa daha güzel büyütürsünüz. Yani kokopitli ve drenajlı bir toprağa ihtiyacı var. Bahçe toprağı da kullansanız içerisinde drenajı sağlamak için mutlaka minik dere kumları, çakıllar ya da pomzalar, lav taşları, herhangi bir şeyi geçirgenliğini sağlamak için kullanabilirsiniz. Bu şekilde lav taşlı, pomzalı harika bir kokopitim var. İçerisinde de arkadaşlar üçte biri neredeyse, bunun üçte biri katı solucan gübresi. Gübreyi de seviyor. Özellikle tomurcuk ve çiçek döneminde ve büyüme dönemleri var arkadaşlar. Mayıs'tan itibaren hızlı bir şekilde filizlendiğini görürsünüz. Çiçekleri geçtikten sonra o filizlenme döneminde de yine gübreye ihtiyaçları var. Hepsiyle ilgili teferruatlı bilgiler vereceğim. Böyle bir toprağı hazırladık. Eğer alttan sulama yapıyorsanız, ben üstten sulama yapıyorum ama her zaman için çiçeklerde alttan sulama daha etkin bir sulamadır. Alttan sulama yapıyorsanız şurada 1-2 santimlik bir çakıl taşı dizin arkadaşlar. Sonra suyun içerisine oturtun, o şekilde hem de toprağa çok çabuk süzülür. Ama çok fazla çiçeğim ve çok fazla saksım olduğu için tek tek alttan sulama yapmam mümkün değil. Ben üstten sulama yapıyorum. Onun için bol geçirgen bir toprağım var. Bakın harika geçirgenliği olan gübreli bir toprağım var. Sukulentler aydınlık ve serin yerleri severler. Hem dikimini yapacağım hem de anlatacağım arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Öncelikle insektisit ilaçlamasıyla ben bunu ilaçlamıştım. Duruyordu kenarda. Önce arkadaşlar bunları bugün aldım. İlaçladım. Hemen bu şekilde beklemeye bıraktım.
Ve soğuk bir yerde balkonda kaldılar. Şimdi toprağını, saksısını şu şekilde görüyorsunuz. Harika formları var. Bu güzellikleri arkadaşlar aranjman şeklinde dikeceğim ve teferruatlı bilgiler vereceğim. Nemli havayı çok severler. Serin havayı çok severler. Bunlar 15-18 derece arasında inanılmaz güzel gelişim gösterirler arkadaşlar. Yani kış çiçeğidir. Yaz boyunca da korumaya almamız lazım. Yine yaz bakımı hakkında bilgiler vereceğim. 6 derecenin altına, ya 10 derece diyoruz ama 6 dereceye kadar etkilenmiyor. 6 derecenin altındaki bir soğukluğu da sevmiyorlar arkadaşlar. Onun için bulunduğu ortam, eğer soba yanmayan, kalorifer peteği olmayan bir odada da bakabiliyorsanız cam önünde bakabilirsiniz. Çok yoğun karasal iklim yaşadığınız, zirai donlar yaşadığınız bir bölgede yaşıyorsanız. Ama Akdeniz iklimi gibi ılıman bir iklimde dışarıda büyütün. Ben Mersin'iyim ve bizim çocukluğumuzda yılbaşı çiçekleri hala öyle dışarıda kalır arkadaşlar, etkilenmez. Ama burası kışın karasal iklim, yazın Akdeniz iklimi. İki iklimin kesiştiği noktada Gaziantep'te yaşıyoruz. Biz burada kışın zirai donları yaşıyoruz. Yoğun zirai donlar görüyoruz. Şu ana kadar cam balkonun içerisinde ben bu güzelliği koruyorum. Cam balkonun içerisinde de arkadaşlar gece ısılar çok düştüğünde ısıtıcı kaynağı çalıştırıyorum. Fanlı bir ısıtıcı çalıştırıyorum. Şimdi şöyle toprağına, tomurcukluysa arkadaşlar bu güzellikleri kesinlikle köklerini oynatmayın. Zaten bunu dinlenme döneminde biz bunun kök bakımını yapıp dinlenmeye bırakıp Mayıs ayında ondan sonra da bir ay sulamayacağız. Sulamadığımız dönemde dinlenme dönemi olacak. Bir ay sulamadıktan sonra büyüme dönemine geçecek. O hızlı gelişme büyüme döneminde de zaten filizlerini verdiğini, o şekilde üzerinden sürekli yapraklar çıkardığını gözlemliyoruz. Şimdi şu şekilde aranjman olarak dikeceğim. Üstten birazcık daha toprak ilavesi yapacağım. Öncelikle şöyle sık bir şekilde aranjman olarak dikeceğim arkadaşlar. Ben bu güzelliği. Bunlar kat kat katmerli şekilde çiçek açan harika güzellik. Bunların şu benim kendi dikenler yılbaşı çiçeğim arkadaşlar. Dikenler tacını. O kadar çok dikenler tacım var ki balkonda. Sürekli onlardan bahsetmekten takılıyor artık. Dilime pelesenk oldu dikenler tacı. Yılbaşı kaktüslerim yerli. Onlar biraz daha farklı yıldız gibi açar. Bunlar da kat kat yıldız şeklinde açar. Katmerli şeklindedir. Şöyle tomurcuklu gördüğünüzde, sağlıklı gördüğünüzde alın, kaçırmayın. Yeni geldiklerinde bunları kaçırmayın arkadaşlar. Hemen 7 tanesini almıştım ben bu güzelliklerin. Bunların arkadaşlar kışın iç mekanda az önce bahsettiğim gibi konulabilir. Ama dış mekanda cam balkon içerisinde koruyabilirseniz en güzeli. Kök yapısı zayıf olduğu için çok fazla sulamayın. Çok büyük saksıya almayın. Çünkü aynı sukulent gibi kök yapısı küçüktür. Ekim ayında bir ay boyunca susuz bırakıyorum ben bu güzelliği. Ağustos ayı sonundan itibaren, yarısından itibaren bir ay ortalama su vermiyorum. Su vermediğimde strese giriyor, dinlenmeye geçiyor. Ondan sonra yavaş yavaş sulayarak ben bu güzellikleri arkadaşlar alıştırıyorum suya ve sonrasında tomurcuklanmalarını izliyoruz. Yaklaşık şu güzellikler bir aydır üzerinde tomurcuklu. Yakında da açacaklar. Şöyle hafif üzerinden çok azıcık toprağından Köklerine dokunmadan, köklerine zarar vermeden tomurcukluyken dokunmayın. Şu şekilde yavaş yavaş aranjman yapıyorum. Şöyle artık yer sıkıntımız da var. Onun için genellikle çiçeklerimi aranjman olarak dikiyorum arkadaşlar. Sukulentlerimin de dikenler tacına birçoğunu bir saksıda birkaç tane var. Şöyle renk uyumuna da dikkat ederken harika bir fuşya, çok güzel bir turuncu. Şu da şöyle çok güzel bir sarı arkadaşlar. Queen'in her çiçeği gerçekten güzel oluyor. Bakın bu tomurcuk dökmüş. Eğer normal bir baktığınız bu dokunulduğu için dökülmüştür ama normal kendi büyüttüğünüz yılbaşı çiçeğinde tomurcuk döküyorsa fazla suluyorsunuzdur, yer değişimi yapmışsınızdır, ani sıcak soğuk ortama yer değişimi olmuştur, aşırı sulamadır, içerisinde su kalıyordur, su hapsediyordur, drenajı kötüdür, delikleri azdır saksının. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Tomurcuk dökümüne tehlikeli oluyor maalesef. Tam açacağı zaman da tomurcuk dökmesi çok üzücü oluyor. Ama bu güzellikler şu an satış anında mutlaka birbirine değdiği zaman tomurcuklarını döker, ondan korkmayın. Bu güzelliklerin eğer şu an tomurcuklarını dökmesini istemiyorsanız da kesinlikle kök bakımı yapmayın arkadaşlar. Şu an köklerini arındırırsanız o zaman tomurcuklarını dökecek. O zaman da üzücü oluyor. Çiçeklerini açsın bırakın. Bir ay boyunca şöyle balkonunuza rengarenk. Bunlar 2-3 defa zaten çiçek açıyorlar Mayıs ayına kadar. Nisan ayı bitene kadar çiçeklerini görürsünüz. Nisan ayından sonra da dinlenmeye geçer. Buna benzer olan paskalya çiçekleri var arkadaşlar. O paskalya çiçekleri de Mayıs'tan itibaren açar. Bunlarla çok benzerlik gösterir ama yaprağı biraz daha kalın, biraz daha etli duruyor. Oradan da ayırt edebilirsin. Çiçekleri de farklı. Şöyle yine bir pembeyi yanına renk uyumuna da dikkat edecek şekilde alıyorum. Saksı tabağındaki suyu mutlaka boşaltmanız lazım. En fazla yarım saat kalsın saksı tabağındaki su. Eğer alttan sulama yapıyorsanız o suyu yarım saat sonra almanız lazım. Çok suyu sevmez, çok fazla suyu tolere etmez arkadaşlar. Aynı sukulentlerde yaptığımız bakıma bu güzellikleri yapıyoruz. Şöyle yapayım. Bunlar da yine azot açısından düşük ama fosfor ve potasyum açısından gübreleri sever. Yani ben katı solucan gübresi veriyorum ya da yanmış ahır gübresi verebilirsiniz. Dengeli gübre de verebilirsiniz. 20-20 arkadaşlar. Annemler hep 20-20 verirdi bunlara. 20-20-20 dengeli gübre var biliyorsunuz. O güzellikle o gübre de azot açısından düşük, fosfor ve potasyum açısından yüksek bir gübredir. Onu da verebilirsiniz. Elinizde varsa. Şöyle bunu dikerken arkadaşlar, ah unuttum bakın. Unuttum asıl detaylara girerken. Annemden öğrendiğim yöntemi size göstereceğim. Mutlaka bir diğer yıllardaki daha önceki videolarımda da bahsettiğim kuru çayı arkadaşlar, ben poşet çay kullandığım için şöyle kuru çayı saksısına mutlaka ekliyorum. Hep bu kuru çay eklenirdi çocukluğumuzdan beri, harika da yılbaşı çiçekleri olurdu annemin eskiden. Şimdi yetiştiremiyor, yaşlandı artık ama çok güzel çiçeklerimiz olurdu. Şöyle 6-7 tane kuru çayı bu şekilde toprağa karıştırıyorum. Çok da güzel olur. Hatta demlenmiş çayı da annemler çay deminde dökerlerdi. Nanelerin, maydanozların, çiçeklerin üzerlerinde, güllerin diplerinde hep bu çaylardan olurdu arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeğini mutlaka ben bu kuru çaydan ekliyorum. Şimdi ortasına da farklı renk yerleştirmek istiyorum. Aslında ortasına sarı yerleştirebilirdim. Neyse, birazcık daha şu güzelliği ikisi denk gelmeyecek şekilde şunu alalım. Tomurcuğunu da dökmeyecek şekilde kuru çayı homojenize bir şekilde dağıttım arada. Görmüşsünüzdür umarım. Kökleri de çok güzel, bakın çok sağlıklı. Şöyle diksek iki tane pembe yan yana oldu. Planladığım şekilde ilerleyemedim. Şimdi arkadaşlar şunu birazcık arasına açalım. Çünkü 7 tane buraya 8 tane sığacak. Ben de birazcık aralarını açmam lazım. Şöyle yapalım. Evet, bu güzellik. Buraya orta kısma sarıyı alalım. Hem de çay iyice dağılmış olsun arada. Şöyle koyalım. Arkadaşlar 14-18 derece. Bunların en sevdiği dereceler. Balkonunuzu o ısılarda tutmaya çalışın. Eğer ısı soğuksa, daha soğuk bir iklimdeyseniz de benim gibi fanlı ısıtıcı kullanabilirsiniz. Ben fanlı ısıtıcıyla hem dikenler tacımı hem sardunyalarım hem de bunları koruyabiliyorum. Şöyle şuraya da şu güzelliği dikeceğim. Aranjman olarak da çiçekler bir başka güzel oluyor. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Sizin görüş açınıza da umarım iyi gelir. Geçirgen toprakta olduğunda korkmayın. Toprağın üstten 2-2,5 santimlik kuruluk olduğunda sulama yapın. Nemli ortamı sever. Eğer kuru bir ortamda büyütüyorsanız siz yılbaşı çiçeğinizi mutlaka ara sıra nemlendirin. Balkonu sık yıkayın. Diğer çiçekleri suladığınızda nem alır. Üzerlerine sprey, su spreyi sıkabilirsiniz nemlendirmek açısından. Ona dikkat edin arkadaşlar. Bunlar tropikal bitki olduğu için nemli ortamı çok seviyorlar. Şöyle 10-15 santim uzaklıktan nem spreyi sıkarsanız, su spreyi sıkarsanız nemli kalır. Şöyle de bahçe toprağında kullanabilirsiniz ama içerisine bahçe toprağında mutlaka drenajı sağlamak için kum eklemeniz lazım. Dere kumu eklemeniz lazım. Bahçe toprağında yerli türler bahçe toprağında yetişir. Eskiden kokopit bilinmiyordu. Tabii ki hep bahçe toprağında yetiştiriyordu ama içerisine bizim Mersinliyim. Bizim dere kenarlarından kumlar eklenirdi. İçerisinde kumlu olurdu arkadaşlar ya da inşaat kumu. İnşaat kumu da tuzsuz olur. İnşaat kumlarından eklenirdi. Drenaj sağlanırdı. Şöyle, evet güzel oldu. Şunun yönünü de biraz ayarlayalım.
Yaz boyunca dinlenmede olacak. Yaz boyunca büyüme gelişimi durur arkadaşlar. O dönemlerde mutlaka gölge yerde olmalı. Sıcağı sevmez, gölge yerlerde muhafaza edin. Çok az su verin. Ölmeyecek şekilde sulayın yazın. Ama Eylül ayında bir ay susuz bırakın. Ekim'den itibaren azar azar sulamaya geçin. Bakın tomurcuklarını görürsünüz. Gece karanlığı arttığında 12-14 saatler arasında kışı yaşadığımızda gece karanlığı olduğunda bunların tomurcuklandığını, çiçeklendiğini görürsünüz. Eğer balkonunuzda yetiştiriyorsanız balkonunuzda da bir arkadaşlar ışık kaynağı varsa, yani sokak lambası balkonunuzun dibindeyse, hiç karanlık görmüyorsa balkonunuz, çiçek açmaz. Bu durumda geceleri üzerine örtmeniz lazım. O ışıktan bunları engellemeniz lazım. Karanlığı görmeleri lazım. Aynı kalançolar gibi. Karanlık yerde, karanlıkta tomurcuklanır, çiçek açar. Karanlık ister çünkü tomurcuklanmadan önce. Onun için ona dikkat edin. Çok fazla aydınlıksa balkonunuz, ışık alıyorsa gece, mutlaka gece lambasından korumanız lazım bu güzelliği. Şöyle aralarına da iyice bunları 2-3 haftada bir sıvı solucan gübresi veriyorum sulama sularına. Zaten çok fazla sulama ihtiyacı yok. Sadece bu tomurcuklarını açma döneminde sulamaya ihtiyaçları var arkadaşlar. Tomurcuklandıktan sonra biraz su miktarını arttırdığınızda hemen çiçeklerini, daha güzel tomurcuklarını, daha güzel çiçeklerini açarlar. Eğer sulamazsanız, susuz kalırsa tomurcukluyken çiçek açması geç olur. Aşırı suladığınızda yaprak sarartır, yaprak döker, çiçek döker, tomurcuklarını döker. Masanın arkadaşlar bir ucundan bir ucuna sıcaktan soğuğa aldığınızda çiçeklerini, tomurcuklarını döker. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Nisan ve Eylül arasında dinlenme dönemi. Nisan ve Eylül arasında gölgede, ama kış güneşini çok sever. Yazın gölgede, kışın güneşte bakın. Şöyle muhteşem güzellikler bakın aralarına. Şimdi diğer saksımı da göstereceğim size. Oh, güzel oldu. Şöyle harika bir aranjman oldu. Şimdi bu güzellikler açacak, bitecek, sonra tekrar tomurcuklanacak arkadaşlar. Sıvı solucan gübresi vererek ben bunları tomurcuklandıracağım. Çay demi de veriyordu bunları annemler. Çay demi de verebilirsiniz. Bazen aklıma geldiğinde çay demi de soğuttuktan sonra demlikteki çaydan da veriyorum üzerlerine. Şöyle yanmış ahır gübresiyle büyütürlerdi onlar. Yanmış ahır gübresini burada bulmak zor oluyor. İçerisinde de çok fazla şey çıkıyor. Şunda yanmış ahır gübresi var. Şimdi yakından göstereceğim. Tabii yabani bitki tohum olduğu için çok fazla onlardan çıkıyor arkadaşlar. Şunu alayım, diğerini yakına getireyim size. O güzelliği yakından göstereyim. Bakın şöyle bir güzellik. Bu benim eski güzelliğim. Ben bunları ayda bir insektisit yani böcek ilacı, ayda bir de fungisit yani mantar ilacı verirseniz hastalanmasının önüne geçersiniz.
Hastalanmadan büyüteyim çiçeklerimi diyorsanız ben zaten tüm bitkilerimi aynı anda ilaçladığım için hepsi otomatik ilaçlanmış oluyor. Özel olarak bir ilaçlama yapmıyorum. İnsektisit olarak Topaz, fungisit olarak da Mostar, insektisit olarak Mostar, fungisit olarak da Topaz kullanıyorum arkadaşlar mantar içinde. Şöyle göstereyim, bakar mısınız şunların tomurcuklarına. Bu benim kendi kızçem. Bu küçücüktü arkadaşlar, minnacıktı. Geçen seneki videolarda da görürsünüz. 2 senedir bunun videolarını da paylaşıyorum. Küçücüktü. Bundan çoğaltıp hediye ettiklerim de çok oldu. Bu güzellik harika açıyor. Geçen kış aldığım, yazın aşırı sıcaklarda kaybettiğim yılbaşı çiçeklerim oldu. Maalesef yazın aşırı sıcaklarda arkadaşlar yerli türler dayanıyor ama ithal türler genellikle bunun gibi hibrit türler çok fazla benim balkonumda dayanmıyor. Çünkü tam gün aşırı bir güneş, aşırı bir sıcak. Yazın Akdeniz iklimini yaşıyoruz. Çok sıcaklarda dayanması mümkün olmuyor. Gölgeye alıyorum, sulamıyorum ama bir iki tanesi tutunuyor, hepsi tutunmuyor. Ama yine de biz bu çiçek sevgisinden vazgeçmiyoruz. Ne kadar ölse de ne kadar olmasa da ama çabalamaya devam ediyoruz. Kışın da zaten bir o kadar bizi mutlu ediyorlar. Bakar mısınız? Almalara, bakmalara doyamadığımız güzellikler. Sukulent ve kaktüslere göre aynı gübre veriyor arkadaşlar. Onlara kullanılan aynı gübre veriliyor. Mart ayından sonra da Nisan ayı gibi de kopartarak çoğaltabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Hemen eldivenimi giyeyim arkadaşlar. Şuradan size bakın 3 tane şöyle yakından göstererek size şu şekilde göstereyim. Çoğaltımını göstermek istiyorum. Şöyle şu an tomurcukluyken çoğaltmayın. Tomurcuğu bitti. Nisan ayı geldi. Nisan, Mayıs aylarında çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde üçlü çelik almaya çalışın arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışıyorum. 1, 2, 3 tane çelik bulunduğunda kıvırdığınız zaman kesmenize gerek yok. Şöyle kıvırdığınız zaman çok kolay bir şekilde şuradan çıkar. Şöyle 3 tane olsun şu şekilde 2-3 saat boyunca dışarıda kurusun, serin bir ortamda kurusun. Zaten Nisan, Mayıs ayları serin oluyor. Kurusun, ondan sonra hafif nemli bir toprağa da koyabilirsiniz. Kuru toprağa da koyabilirsiniz. Soktuğunuz her yerden bunlar tutunur. Yaklaşık bir hafta içerisinde köklenmeye başlar ama 4-6 hafta içerisinde tam olarak tutunur. Yeni bir filiz haline gelir, fide olarak karşınıza çıkar. O kadar güzeller. Yine bunların da aynı şekilde her bir boğumdan da alabilirsiniz ama üçlü aldığınızda daha güzel fide oluyor. Daha güzel gelişiyor. Şöyle arkadaşlar 3 tanesini kıvırdığınızda oradan çıkıyor. O kadar kolay çoğaltımı var ki her soktuğunuz yaprak mutlaka tutunuyor, mutlaka gelişiyor. Sadece aşırı sıcak ikliminiz varsa yazın korumak gerçekten zor. Birçok bitkiyi koruyamıyoruz artık yazın aşırı sıcaklarda. Bunlarda da bu geçerli arkadaşlar. Gerçekten korumamız çok zor oluyor. Ne kadar çok gölgede, ne kadar çok Yani soğuk yerde tutmaya çalışsak da tabii ki o imkanı veremiyoruz. Ama kuzey cephesinde balkonunuz varsa korumanız çok daha kolay olur. Benim güney cephesinde tek balkonum olduğu için yazın korumam çok zor oluyor. Şu dayanıyor, şu hiç sıkıntı yaşamıyordu ama ithal türler maalesef etkileniyorlar. Kireçli suyla sulamayın. Tomurcukluyken yer değişimi yapmayın arkadaşlar. Kireçli suyla sulamayı sevmez. Özellikle şu an tomurcukluyken dinlenmiş suyla sulayın. Ben kuyu suyu kullanıyorum. O da zaten biliyorsunuz yağmur sularından biriken yeraltı suları. Şöyle güzellikleri yakından göstereyim size. 2-3 yılda bir saksı değişimi nasıl anlarsınız ondan bahsetmek istiyorum. 2-3 yılda bir saksı değişimi yapabilirsiniz. Ben bunun saksısını hiç değiştirmiyorum arkadaşlar. Ne zaman ihtiyacı var? Tamamıyla zaten büyük saksıları sevmez. Kökleri küçüktür. Tamamıyla kök sarmalı şeklinde saksıyı kapladıysa o zaman değiştirebilirsiniz. 2-3 yılı alıyor bu da. Öyle olunca saksılarını değiştirebilirsiniz. Onun dışında sık saksı değişimini sevmez. Şöyle göstereyim. Geceleri uzun olmalı dedik. Soğuk yerde 4 hafta kalırsa, eğer siz bunu içeride bakıyorsunuz ya da farklı bir yerde bakıyorsunuz. Balkona aldığınız soğuk bir balkonda 4-6 hafta arası bıraktığınızda tomurcuklanır. Mutlaka 4-6 hafta 14-18 derece arasında kalmalı ki tomurcuk oluşturmalı. Soğuğu görmeli, karanlığı görmeli arkadaşlar oluşturması için. Şöyle tomurcuk oluşunca da suyu azar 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 arttırıyoruz zaten. Dinlenme dönemi sonrasında aktif büyüme dönemi başlar. Çiçekler bitip Nisan ayında son çiçekleri verdikten sonra Mayıs ayında da dinlenmeye başlar. O bir ay boyunca da su vermiyoruz. Yine Eylül ve Mayıs'ta bir ay hiç su vermiyoruz arkadaşlar. Bir ay Eylül'de, bir ay Mayıs'ta. Sonra yaz dönemleri boyunca da gölgede çok azar azar sularla büyütüyoruz. Böyle bence yeterli bilgiler olmuştur. Teferruatlı bir şekilde her şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım etkili olmuştur. Kalorifer peteğinden uzak tutun. Mümkünse balkonda karanlık, soğuk yerde bakın. İlaçlamasını ihmal etmeyin. Böyle harika. Bunlar dayanıklılığın sembolü. Bunlar gerçekten kışın hava şartlarında bile tropikal bölgelerde arkadaşlar, dış ortamlarda o soğuklarda bile çiçek açıyorlar. Yani bunlar gerçekten mucizevi güzellikler. Bütün zor şartlara dayanıyorlar. Zirai donlara asla dayanmıyorlar. Böyle güzellikler. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.